Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Politico dergisi, Hindistan'a 5 adet Rus S-400 hava savunma sistemi tesliminin Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden idaresinin Hint-Pasifik stratejisi için büyük sınava dönüşeceğini belirtti. Politico dergisinin analiz uzmanı Paul McCleary, Rusya ve Hindistan arasındaki S-400 anlaşmasının uzun zamandır Amerika Birleşik Devletleri'de endişe kaynağı olduğunu ve planlanan teslimat öncesinde Beyaz Saray'ın oluşan durumdan bir çıkış yolu aramak zorunda kalacağını yazdı. Başlıca sorunun CAATSA Amerika Birleşik Devletleri'nin hasımlarına yaptırımlar yoluyla karşılık verme yasası olduğu ifade edilen yazıda, Hindistan'ın Amerika Birleşik Devletleri'nin bölgedeki kilit müttefiki olduğu anımsatılırken Washington'un Moskova ve Yeni Delhi arasındaki anlaşmaya tepkisinin diğer ülkelere bu tür durumlarda neler beklenebileceğini göstereceği kaydedildi. Yazıda, The Stimson Center'ın kıdemli araştırma görevlisi ve Güney Asya Programı Direktörü Sameer Lalwani'nin yorumuna da yer verildi. Lalwani, mesele şu ki, bu her seferinde bir yaptırım dalgasını mı tetikleyecek? Biden idaresinin kongre ile birlikte bu konu üzerinde çalışmasını gerektiren bir başka sebep de, bu Demokles kılıcının önümüzdeki 5 ila 10 yıl boyunca partnerlerimizde olan ilişkilerimizi bozmasını engellemek diye konuştu. Rusya ve Hindistan, 2018'de toplam değeri 5 milyar doları geçen 5 adet S-400 hava savunma füze sisteminin tedariki konusunda anlaşmaya varmıştı. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.